Şekilde x uzunluğu sorulmaktadır. DE uzunluğuna 5K dersek EB uzunluğu 4K olacaktır. DC kenarı HB kenarına paralel olduğundan kelebek benzerleri oluşur. Dolayısıyla benzerlik oranı 5/4 iken bu uzunluk 5A ise bu uzunluk 4A olacaktır. Karşılıklı kenarların eşitliğinden bu uzunluk da A olur. ADB dik üçgeninde DH hipotenüse ait yükseklik olduğundan Öklit'in yükseklik bağıntısına göre 8'in karesi eşittir A çarpı 4A'dan 64 eşittir 4A kare, A kare eşittir 16 olduğundan A eşittir 4 santimetredir. Paralel kenarda karşılıklı kenarlar birbirlerine eşit. AD uzunluğu da x olur. AHD dik üçgeninde dik kenarlar 1'e 2 oranında olduğundan hipotenüs dik kenarın, yani küçük olan kenarın kök 5 katı olacaktır. O halde x uzunluğu 4 karekök 5'tir. Cevap D seçeneğidir.